Fys Gaming kırk yedi kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün e, sizlere komut bloğuyla neler yapabilirizin e, üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şunu peaceful'a kilitleyelim. Evet. E, arkadaşlar bu bölümde sizlere dekorasyon bloklarını göstereceğim. Yani e, ev eşyalarını göstereceğim. Birkaç tane ev eşyası yapmışlar. Arkadaşlar kodun linkini aşağıda bulabilirsiniz ve kodu yapan kişinin kanalını da aşağıya aşağıda verebilirsem vereceğim arkadaşlar. Hemen yapalım. Ee, biliyorsunuz yapmıştık biz. İki bölüm çekmiştim. Bu da üçüncüsü oldu işte. Ee, ah, karıştırıyorum mu? Heh. Evet geldi arkadaşlar. Bir de redstone blok alalım. Bunu koy şuraya. Yapıştıralım. Kurmaya başladım. Evet arkadaşlar, on beş tatil diye şu an video çekebiliyorum ama okullar başladığında video e, çok sık gelmeyecek. Onu da bilin. Neyse, oldu mu? Bitti mi? Aynen bitti. Arkadaşlar eğer destroy makine derseniz bu makine tamamen gider ve e, items'ları almamış olursunuz. Şimdi biz get items diyoruz ve items'ları alıyoruz. Ha, arkadaşlar unutmadan şunu söyleyeyim. Ee, neden ona bu e, koyduğunuz eşyalar kırılmıyor arkadaşlar. Hiçbir türlü kırılmıyor. Denedim ama kıramadım. Neyse başlayalım. İlk önce çeviri, yani e, sandalye. Böyle gördüğünüz gibi tatlı şirin bir sandalye biz bu. Sandalye. Şuna böyle bir dakika. Boşal. Heh. Böyle oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıkla. Sonra shift deyince de çıkıyorsunuz bundan. Tatlı böyle şirin bir sandalye. Ee, ikincisi de masa arkadaşlar. Küçük bir masa. Bu da böyle koyuyorsunuz mesela. Çok şirin bir masa. Üstüne eşya koyabiliyorsunuz. Mesela ben bunu koydum da bunu geri alamıyor muyum lan ben? Alınmıyormuş. Evet arkadaşlar, bu da böyle küçük şirin bir masa. Şimdi üçüncüye geldiğimizde bu da büyük masa. Gördüğünüz gibi biraz daha büyük yemek masası gibi. Dördüncüsü de kitaplar arkadaşlar. Böyle yerde kitaplar duruyor. Sadece böyle yani yerde duruyor. Masaya falan koyabiliyor musunuz bilmiyorum. Attım yanlışlıkla, alayım.
Böyle arkadaşlar. Şimdi beşinciye geçelim. Bu da televizyon. Gördüğünüz gibi böyle şirin bir televizyon. Ve dokuzuncu slotta bir şey var ama bu ne işe yarıyor ki? Ben bunu bilmiyorum. Ha arkadaşlar anladım. Bu silmeye yarıyor arkadaşlar. Böyle gelip e, böyle bakınca arkadaşlar direkt böyle bakıyorsunuz. Şöyle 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 götürüyorsunuz. Bu bunları siliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yeni, yeniden söyleyeyim. Kodun linkini aşağıda bulabilirsiniz ve yapan kişinin de kanalını aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kana arkadaşlar video, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone, like atmayı unutmayın ve abone olun. Ve yeniden söylüyorum. Eğer videolarımı takip etmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.